Her şeyi denediğinizi ama yine de bir şeylerin eksik kaldığını hissettiğiniz o anı biliyor musunuz? Belki onlarca kitap okudunuz, saatlerce seminer izlediniz, hedefler belirlediniz ama sanki sürekli görünmez bir cam duvara çarpıyorsunuz. Finansal özgürlüğe giden yolun karmaşık, zorlu ve sayısız adımdan oluştuğunu düşünüyorsunuz. Peki ya size tüm bu çabanın yanlış bir kapıyı zorlamak olduğunu söyleseydim? Ya servetin kilidini açmanın yüzlerce farklı anahtarla değil, sadece zihninizde yapacağınız tek bir ayarlamayla mümkün olduğunu iddia etseydim? Bu, bir abartı veya motivasyon konuşması değil. Bu, zihnin işleyişindeki temel bir prensiptir. Tıpkı bir kasanın yüzlerce yanlış kombinasyona kapalı olup sadece tek bir doğru şifreyle açılması gibi, zihniniz de serveti kendine çekmek için tek bir doğru ayara ihtiyaç duyar. Bu, zihnin anahtar anahtarıdır. Bu ayarı yaptığınızda, serveti kovalamayı bırakırsınız çünkü o, rekor sürede size doğru akmaya başlar. Bu, en tartışmalı ama en güçlü sırdır. Sorun ne kadar çok çalıştığınız değil, zihninizin hangi frekansta kilitli olduğudur. Çoğu insan hayatını doğru anahtarı arayarak geçirir. Oysa anahtar zaten ellerindedir. Sadece nasıl kullanacaklarını bilmezler. Bu videoda, o anahtar anahtarı size teslim edeceğim. Zihninizdeki o tek bir ayarı nasıl yapacağınızı, o kilitli kapıyı nasıl açacağınızı ve servetin hayatınıza rekor sürede akmasını nasıl sağlayacağınızı adım adım göstereceğim. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bugünden sonra paraya ve potansiyelinize bakış açınız bir daha asla aynı olmayacak. Hadi dürüstçe başlayalım. Arzu ettiğiniz o maddi güç ne bankada, ne mevcut işinizde ne de bir yatırımda. O, tam şu anda, zihninizin derinliklerinde uyuyan bir potansiyel olarak duruyor. Farkında olsanız da olmasanız da, siz, inşa edilmeyi bekleyen görünmez bir servetin mimarısınız. Bu, her türlü başarı için temel bir başlangıç noktasıdır. Bu gerçeği kavramak, derin bir bilinç dönüşümü yolculuğunun ilk adımıdır ve tüm içsel bariyerleri yıkar. İşte o anahtar sır. Zihniniz, durmaksızın çalışan görünmez bir mimar gibi işler. Bu mimar, egemen düşüncelerinizi, inançlarınızı ve duygularınızı alır ve bunları sizin fiziksel gerçekliğinizin tuğlaları olarak kullanır. Onun için iyi ya da kötü yoktur. Sadece talimatlar vardır. Bu yüzden, hayatınızdaki mevcut durum, bu mimara bugüne kadar verdiğiniz talimatların bir sonucudur. O, sizin varlığınızın en derin fısıltılarını dinler ve inşa eder.
Bu görünmez mimarın elinde her zaman iki proje planı bulunur. Birincisi, imkanlar sarayıdır. Netlik, fırsat, büyüme ve sevgi üzerine kuruludur. İkincisi ise kıtlık kulübesidir. Şüphe, korku, sınırlama ve endişe malzemeleriyle inşa edilir. Seçim, her bir düşüncenizle, her an sizin tarafınızdan yapılır. Hayattaki başarı arayışı, bu iki proje arasında bilinçli bir seçim yapma sanatıdır. Bu, basit ama derin bir zihinsel gerçektir. Çoğu zaman bu seçimi bilinçsizce yaparız. İçimizdeki o karanlık yan, yani korkularımız ve layık olmama hissimiz, mimara gizlice kıtlık kulübesini inşa etmesi için talimat verir. Bu yüzden, dışarıda ne kadar çabalarsak çabalayalım, İçerideki plan değişmedikçe sonuçlar da değişmez. Gerçek bir farkındalık sıçraması, bu gölge tarafı fark edip onunla yüzleşerek başlar ve bu, hayatta daha fazlası için alan yaratır. Bu içsel mimarın gücünü anlamak için bazı temel eserleri okumak, adeta elinize bir kullanım kılavuzu almak gibidir. Oralarda, zihninize ekilen her düşünce tohumunun nasıl büyüyüp hayatınızda meyve verdiğini net bir şekilde görürsünüz. Bu, şans eseri olan anlamlı bir tesadüf değildir. Bu, zihinsel ekim ve biçmenin kesin yasasıdır. Sizin hayattaki konumunuz, zihinsel bahçenizin bir yansımasıdır. Ancak pek çok insan, kendi içindeki bu gücü başkalarına ve dış koşullara yansıtır. Hayatlarındaki eksiklikler için ekonomiyi, patronlarını veya geçmişlerini suçlarlar. Bu, mimarın gücünü başkasına teslim etmek anlamına gelen bir yansıtmadır. Oysa gerçek başarı, sorumluluğu tamamen üstlenip mimarın kontrolünü tekrar ele almakla başlar. Sizin içsel benliğiniz, kendi kaderini inşa etme gücüne sahiptir. Bu videoda, size bu görünmez mimarın imparatorluklar inşa etmek için kullandığı beş temel direği, beş ana sütunu teslim edeceğim. Bu sütunlar, zihninizi arzu ettiğiniz sonuçları yaratmak üzere yeniden programlamanız için size yol gösterecek. Bu, sadece bir teori değil, hayatınızı dönüştürecek pratik bir bilgidir. Her bir sütun, bir sonrakinin temelini oluşturur ve sizi nihai hedefinize yaklaştırır. Bu yüzden sonuna kadar izlemeniz çok önemli. Çünkü açıklayacağım beşinci ve son sütun, insanların yüzde doksan dokuzunun göz ardı ettiği, ancak kalıcı başarı için en hayati olanıdır. Artık mimarın siz olduğunu anladığınıza göre, atılması gereken ilk adım, ona kusursuz bir proje, yani bir plan vermektir. Çünkü en kudretli mimar bile, elinde net bir plan olmadan kaybolur ve amaçsızca dolaşır. Görünmez mimarınız artık işe koyulmaya hazır. Ancak bir sorunu var, projesi yok. Çoğu insan hayatını daha iyi bir yaşam istiyorum gibi belirsiz dileklerle geçirir.
Bu, bir mimara gidip bana güzel bir ev yap demek gibidir. Hiçbir mimar, karalanmış bir peçete taslağından bir şaheser inşa edemez. Bu belirsizlik, aslında kişinin kendi korkularının bir oyunudur. Başaramama endişesiyle net bir hedef belirlemekten kaçınır. Bu, başarı yolundaki ilk zihinsel engeldir. Evren, belirsizliğe cevap veremez. Postacının, adresi tam yazılmamış bir paketi teslim edememesi gibi, evren de size net bir hedef olmadan istediğiniz sonucu ulaştıramaz. Bir gün diye bir zaman dilimi, bir yer diye bir mekan yoktur. Bu yüzden, dileklerinizi bir kenara bırakıp, bir başarı fermanı yazma zamanı geldi. Bu, sizin varlığınızın evrene verdiği net bir komuttur ve gerçek bir dönüşüm bu netlikle başlar. Peki bu ferman nasıl yazılır? Çağımızın en başarılı insanlarının kullandığı yöntem şudur. Bu bir hayal değil, bir taahhüttür ve dört ana unsur içerir. Birincisi, istediğiniz sonucu net olarak belirtin. İkincisi, bu sonuca ulaşmak için kesin bir tarih belirleyin. Üçüncüsü, karşılığında ne vereceğinizi açıkça ifade edin. Hizmetiniz, ürününüz, değeriniz. Ve dördüncüsü, bu hedefe ulaşmak için detaylı bir eylem planı oluşturun. Örneğin, sadece bir iş kurmak istiyorum demek yerine şöyle bir ferman yazabilirsiniz. otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihine kadar, insanlara dijital beceriler öğreten online eğitim platformum aracılığıyla, onlara gerçek bir fayda sağlayarak hedeflediğim finansal özgürlüğe ulaşacağım. Planım, her ay bir eğitim modülü yayınlamak ve sosyal medya aracılığıyla günde yüz kişiye ulaşmaktır. Bu netlik, zihninizin tüm gücünü tek bir noktaya odaklar ve bir fırsat alanı yaratır. Bu fermanı yazdıktan sonra, enerjetik imza ritüelini gerçekleştirin. Fermanınızı bir kağıda kendi el yazınızla yazın ve altına imzanızı atın. Bu basit eylem, derin bir içsel etkiye sahiptir. Bilinçaltınıza bu hedefin artık bir dilek değil, bir emir olduğunu bildirir. Her sabah uyandığınızda ve her gece uyumadan önce bu fermanı sesli bir şekilde okuyun. Bu, niyetinizi evrenin enerjetik alanına mühürler. Bu ritüel, aynı zamanda bir yansıtma eylemidir. Artık dış dünyaya korku ve belirsizlik yansıtmak yerine, netlik ve kararlılık yansıtmaya başlarsınız. Bu, sizin varlığınızın frekansını değiştirir. Sadece zihinsel bir egzersiz değil, aynı zamanda enerjetik bir duruş beyanıdır. Bu eylemle, bilinçli zihniniz ile bilinçaltınız arasında, sizi hedeflerinize taşıyacak bir köprü kurarsınız. Bu, arzu ettiğiniz hayata bir davetiyedir. Artık görünmez mimarınızın elinde kristal netliğinde bir proje var.
Ne inşa edeceğini, ne zaman bitireceğini ve hangi malzemeleri kullanacağını biliyor. Bu, sonuç yaratma sürecinde dev bir adımdır. Birçok insan bu adımı atlayarak doğrudan eyleme geçer ve neden sonuç alamadıklarını merak eder. Çünkü plansız eylem, rotasız bir gemi gibi sadece daireler çizer. Ancak bir proje planı, ne kadar mükemmel olursa olsun, tek başına bir binayı inşa edemez. İnşaat için malzemeye, enerjiye ve bir para birimine ihtiyaç vardır. Mimarınızın bu muhteşem imkanlar sarayını inşa etmek için kullanacağı para birimi nedir? Bu enerjiyi nereden bulacak ve nasıl yönetecek? İşte bu, kodun bir sonraki ve en hayati aşamasıdır. Mimarınızın elinde artık muhteşem bir proje var. Ancak her inşaatın bir finansmana ihtiyacı vardır. İşte burada çoğu insanın bilmediği bir sır devreye giriyor. Zihniniz, sizin kişisel merkez bankanızdır ve her bir düşünceniz, bu bankadan çıkan bir para birimidir. Her gün, harcayabileceğiniz sınırlı sayıda zihin paranız vardır. Asıl soru şu, bu değerli parayı, imkan ve fırsat varlıklarına mı yatırıyorsunuz, yoksa korku ve şüphe borçlarına mı harcıyorsunuz? Gerçek başarı, bu içsel ekonomiyi yönetme sanatıyla başlar. Bu sadece güzel bir benzetme değil, düşünsel getiri yasası adını verebileceğimiz temel bir prensiptir. Zihinsel enerjinizi ve dikkatinizi neye yatırırsanız, hayatınızda onun bileşik faizini alırsınız. Sürekli sorunlarınızı düşünmek, daha fazla stres yaratan bir yatırımdır. Oysa çözümlere, sunabileceğiniz değere ve minnettarlığa odaklanmak, hayatınıza daha fazla fırsat ve iyi sonuç çeken bir yatırımdır. Bu içsel gerçek, bir farkındalık anında kavrandığında her şeyi değiştirir. Bu içsel ekonominin farkında olmak, varlığınızın sağlığı için kritiktir. Çoğu insan, zihinsel servetini farkında olmadan her gün iflasa sürükler. Negatif haberler, sürekli şikayet eden insanlar, sosyal medyadaki kıyaslamalar. Bunların hepsi, sizin başarı sermayenizi çalan zihin hırsızlarıdır. Bu hırsızlar, sizin korkularınızla ve yetersizlik duygularınızla beslenir. Kendi geleceğinizi inşa etmek için önce bu hırsızlara karşı zihinsel hazinenizi korumayı öğrenmelisiniz. Bunu yapmak için size son derece pratik bir adım öneriyorum. Bilgi diyeti. Önümüzdeki yedi gün boyunca kendinize bir meydan okuma belirleyin. Tüm negatif haber kaynaklarından, dedikodu programlarından ve size kendinizi kötü hissettiren sosyal medya hesaplarından uzak durun.
Bu sürede kazandığınız zamanı, size ilham veren bir kitabın bir bölümünü okuyarak veya yapıcı bir podcast dinleyerek geçirin. Bu, içsel bağışıklık sisteminizi güçlendirecek ve zihinsel para biriminizi koruyacaktır. Bu diyeti uyguladığınızda, kendi iç dünyanızda ne kadar çok kıtlık düşüncesi ürettiğinizi fark edeceksiniz. Bu, kendi içsel durumumuzun bir yansımasıdır. Zihnimiz kıtlıkla doluysa, dış dünyada da sadece kıtlığı görürüz. Ancak zihnimizi bilinçli olarak çözüm ve imkan düşünceleriyle beslediğimizde, daha önce fark etmediğimiz fırsatların belirdiğini görürüz. İşte bu, hayatın akışının sihridir. Zihinsel para biriminizi yönetmeyi öğrendiğinizde, görünmez mimarınıza projesini inşa etmesi için sürekli bir finansman sağlarsınız. Her pozitif düşünce, her çözüm odaklı fikir, imkanlar sarayınızın temeline konan bir altın tuğladır. Bu, sizin kontrolünüzde olan bir süreçtir. Dış koşullar ne olursa olsun, sizin içsel ekonominiz her zaman kirde olabilir. Bu, gerçek bir dönüşüm ve bağımsızlığın temelidir. Artık elinizde net bir proje var ve bu projeyi finanse edecek içsel para birimini nasıl yöneteceğinizi de biliyorsunuz. İç dünyanız organize oluyor, güçleniyor. Bu harika bir ilerleme. Ancak en zengin Merkez Bankası ve en dahi mimar bile, bir imparatorluğu tek başına, yalıtılmış bir şekilde inşa edemez. İnşaatı hızlandırmak, daha sağlam ve daha büyük bir yapı kurmak için neye ihtiyaç vardır? Mimarınızın gücünü, başkalarının gücüyle birleştirdiğinizde ne olur? Kendi zihinsel sermayenizi, sizinle aynı vizyonu paylaşan diğerlerinin sermayesiyle bir araya getirdiğinizde nasıl bir patlama yaşanır? İşte bu, kodun bir sonraki aşamasıdır. Bireysel ustalığı, kolektif bir dehaya dönüştürme sanatı. Şimdiye kadar yolculuğu tek başınıza getirdiniz. İç dünyanızı, yani görünmez mimarınızı ve onun hazinesini yönettiniz. Ancak, kendi kendini yaratmış başarılı insan efsanesi, modern çağın en büyük yanılgılarından biridir. Bu, egonun bir yansımasıdır. Hiçbir büyük servet, hiçbir devrimci buluş, tek bir zihin tarafından, vakum içinde yaratılmamıştır. Gerçek başarı ve ilerleme, bireysel dehanın, kolektif bir uyumla birleştiği yerde doğar. Bu, bir takım oyunudur. Çağımızın en büyük başarı sırlarından biri, usta zihin yani mastermind prensibidir. Bu prensibin fiziği hem basit hem de derindir. İki veya daha fazla zihin, ortak bir amaç için mükemmel bir uyum içinde birleştiğinde, bu birleşmeden üçüncü, görünmez ve çok daha güçlü bir usta zihin doğar. Bu yeni zihnin ürettiği fikirler, enerji ve çözümler, bireysel zihinlerin toplamından katbekat fazladır. Bu, fırsatları kendine çeken zihinsel bir reaktördür.
Bu usta zihin, gruptaki her bir bireyin içsel enerjisini ve bilgisini bir araya getirerek, adeta bir güç amplifikatörü görevi görür. Bir kişinin göremediği bir fırsatı diğeri görür. Bir kişinin tıkandığı bir soruna, öteki saniyeler içinde bir çözüm bulur. Bu, sizi hedeflerinize doğru iten, görünmez bir gelişim rüzgarı yaratır. Gerçek bir dönüşüm yaşayanlar, eninde sonunda bu kolektif güçle bağlantı kurmanın önemini anlarlar. Peki, kendi Titanlar İttifakı'nızı nasıl kurarsınız? İşte size pratik bir yol haritası. İlk olarak, sizinle benzer bir hırsa sahip, pozitif ve ilerleme odaklı iki veya üç kişi belirleyin. Bu kişilerin sizinle aynı sektörde olması gerekmez. İkinci olarak, onlara önce siz değer katın. Bir fikir, bir kontak veya bir kaynak paylaşın. Üçüncü olarak, düzenli ve yapılandırılmış toplantılar önerin. Her toplantıda herkesin bir sorununu veya hedefini paylaşıp diğerlerinden beyin fırtınası istediği bir düzen kurun. Bu ittifakı kurarken, insanların sadece başarılarını değil, aynı zamanda karakterlerini de göz önünde bulundurun. Aradığınız, kendi zayıflıklarının farkında olan ve onları yönetmeye çalışan, yapıcı eleştirilerde bulunabilen insanlardır. Bu tür bir ittifak, her üyenin sadece maddi durumunu değil, aynı zamanda içsel dayanıklılığını da büyütür. Bu, otantik bir başarı ittifakıdır. Peki, bu güçlü prensibi hayatınıza nasıl entegre edebilirsiniz? İşte size basit ama dönüştürücü bir sabah kahvesi ritüeli. Her sabah, tercihen ilk iş olarak, elinize kahvenizi veya çayınızı alın. Gözlerinizi kapatın, fincanın sıcaklığını hissedin ve sanki çoktan gerçekleşmiş gibi, olmasını istediğiniz üç şey için kalpten şükür deyin. Örneğin, hayatımı dolduran finansal huzur için şükür. Bana gelen o mükemmel fırsat için şükür. Bu, istemek değil, almaktır. Bu ritüel, bilinçaltınızı yeniden programlamanın en etkili yollarından biridir. Sabahın erken saatleri, Carl Jung'un da belirttiği gibi, bilinçaltının en alıcı olduğu zamanlardır. Bu eylemle, gün boyunca karşılaşacağınız olayları, istediğiniz refah ile uyumlu hale getirmek için bir niyet tohumu ekersiniz. Bu, beyninize neyi araması gerektiğini söyleyen bir komuttur. Böylece zihniniz, şikayet edecek şeyler yerine şükredecek şeyler aramaya başlar. Bu pratiğin güzelliği, sizin kendi gölgenizle, yani ben buna layık değilim veya bu imkansız diyen o iç sesinizle çalışmasıdır. Her şükür dediğinizde, o gölge tarafınıza ışık tutarsınız ve onu yavaş yavaş dönüştürürsünüz. Bu, kendi kendinize yaptığınız bir projeksiyon terapisidir. Kıtlık yansıtmasını, bolluk yansıtmasıyla değiştirirsiniz. Gerçek zenginlik işte bu içsel dönüşümle başlar.
Bu basit kelime, şükür, sizin kişisel frekans ayarlayıcınızdır. Onu kullanarak, içinde bulunduğunuz durum ne olursa olsun, anında sahip olmak istediğiniz gerçekliğin frekansına geçiş yapabilirsiniz. Bu, enerjinin temel yasasıdır. Varlığın frekansına geçtiğinizde, varlık size doğru akmaya başlar. Bu, sadece psikolojik bir rahatlama değil, evrenin işleyişine yapılan kuantum düzeyinde bir müdahaledir. Artık anahtara sahipsiniz. Kervanınız dolu, mührünüz sağlam ve şimdi de kilidi açacak kelimeyi biliyorsunuz. Şükür kelimesi, potansiyeli gerçeğe dönüştüren kıvılcımdır. Ancak bir anahtara sahip olmak, onu ustalıkla kullanmakla aynı şey değildir. Bu kodu bilmek bir şeydir. Bu kodun kendisi olmak, yani her anını bu bilgelikle yaşamak ise bambaşka bir şeydir. Peki, bu bilgi nasıl bir yaşam tarzına dönüşür? Artık Sultanın kodunun üç temel direğini biliyorsunuz. Birincisi, zihninizin kervanını bilinçli bir şekilde yönetmek ve onu en değerli düşüncelerle doldurmak. İkincisi, niyetlerinizi sessizliğin kutsal mührüyle koruyarak, onları dış dünyanın negatif enerjilerinden, yani nazardan korumak. Üçüncüsü ise, şükür kelimesinin anahtarını kullanarak, istediğiniz gerçekliğin kilidini açmak ve bolluk frekansını aktive etmek. Bu üçü, sizin yeni psikolojik işletim sisteminizdir. Bu kodun devrimsel gücü, basitliğinde ve tamamen içsel olmasında yatar. Yıllar süren ruhsal eğitimlere veya karmaşık ritüellere ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan tek şey, henüz dış koşullarınız değişmemiş olsa bile, içsel enerjinizi şükür aracılığıyla dönüştürme samimiyetidir. Unutmayın, en büyük dönüşümler sessizlikte gerçekleşir. Nöron yollarınız yeniden şekillenir, enerji alanınız yeniden düzenlenir. Bunların hiçbiri dışarıdan bir onay veya tanınma gerektirmez. Dış dünya, sizin iç dünyanızın bir yansıması, bir projeksiyondur. Siz içeride değiştikçe, dışarıdaki yansıma da zamanla değişmek zorundadır. Bu, evrensel bir yasadır. Bu yüzden sonuçlara takılıp kalmayın. Sizin işiniz, frekansınızı ayarlamaktır. Evrenin işi ise o frekansa uygun insanları, durumları ve fırsatları, yani kusursuz bir senkronisite ile hayatınıza getirmektir. Gerçek zenginlik bu uyumda yatar. Bu, zorluklarınızın olmayacağı veya her şeyin bir anda mükemmel olacağı anlamına gelmez. Bu, Carl Jung'un da dediği gibi, kendi gölgenizi inkar etmek değildir. Aksine, o gölge yanınızı da kucaklayarak, koşullar ne olursa olsun kendi realitenizi yaratma gücüne sahip olduğunuzu bilmektir. Artık koşullarınızın bir kölesi değilsiniz. Siz, kendi gerçekliğinizin sultanısınız. Bu, bir ruhsal uyanış yolculuğunun zirvesidir.
Bu yeni kimliği, bu yeni gücü benimseyin. Artık kararlarınızı bir kurban gibi değil, bir hükümdar gibi verin. Adımlarınızı korkuyla değil, sarsılmaz bir inançla atın. Sizin ruhunuz, kıtlık ve eksiklik hikayelerine inanmak için fazla bilgedir. O, doğuştan gelen hakkı olan bolluk ve refahı talep eder. Bu sizin en doğal halinizdir. Bu güce geri dönüyorsunuz. Çocukların hediyeleri nasıl aldığını bir düşünün. Onlar, bunu hak etmek için ne yaptım diye sorgulamazlar. Sadece saf bir sevinç ve coşkuyla kabul ederler. İşte bizim de o beklentili şükür haline, o masum kabul edişe geri dönmemiz gerekiyor. Bu, her gün pratik gerektiren bir sanattır. Ancak ustalaştığınızda, hayatınız bir sanat eserine dönüşür. Sınırsız refah sizin tuvaliniz olur. Size bu davetle veda ediyorum. Her gün sessizce şükür deyin. Kalbinizle söyleyin ve kanıtların ortaya çıkmasını beklemeyin. Kanıtların ortaya çıkması için bir sebep olun. Evrenin, sizin yeni enerji imzanız etrafında kendini yeniden düzenlemesini izleyin. Bu, sizin en büyük eseriniz olacak. Zenginlik sadece bir sonuç, asıl ödül ise dönüştüğünüz kişidir. Unutmayın, en güçlü dönüşümler her zaman bir çığlıkla değil, bir fısıltıyla başlar. Sizin bugünkü fısıltınız ne olacak? Bu kod, içinizdeki o uyuyan devi uyandırdıysa, daha fazla gizli bilgelik için bizi takip edin. Ve şimdi gidin, imparatorluğunuzu sessizlik içinde inşa edin. Anahtar teslim edildi. O kelime açıklandı. Artık güç bende değil, tamamen sizde. Bu sırrı bilmek hiçbir şeyi değiştirmez. Onu sessizlik içinde ve niyetle uygulamak ise her şeyi değiştirir. Geriye şu soru kalıyor. Sadece bir bilgi koleksiyoncusu olmaya devam mı edeceksiniz? Yoksa bir tezahür ustasına mı dönüşeceksiniz? Ne zamana kadar başkalarının şüphelerinin gürültüsünün, içinizde var olan o gücü bastırmasına izin vereceksiniz? Bu sizin için bir dönüm noktası. Hayatınızın geri kalanının, geçmişteki çaba ve kıtlığın bir tekrarı mı, yoksa bolluk ve akışla dolu bir geleceğin başlangıcı mı olacağına karar vereceğiniz an bu andır. Bu güçle ne yapacaksınız? Kalbinizin sessizliğine, bu kelimeyle besleyerek ekeceğiniz ilk arzu tohumu ne olacak? Buna şimdi karar vermenizi istiyorum. Eğer eski benliğinizi terk edip refahla dolu bir gerçekliği kucaklamaya gerçekten kararlıysanız, o zaman bizimle olan yolculuğunuz daha yeni başlıyor. Kanala abone olun ve tüm bildirimleri açın. Çünkü açıklayacağımız bir sonraki anahtar daha da güçlü. Geride kalmayın. Yeni hayatınız sizi bekliyor.